CHP Adıyaman Milletvekili ve Belediye Başkanı adayı Abdurrahman Tutdere, Küçük Sanayi Sitesi esnafını ziyaret etti. Ziyaret miting havasında geçti.
Milletvekiliniz olarak belediye başkan adayınız
Tutdere, dünden itibaren başladığı Küçük Sanayi Sitesi esnaf ziyaretlerine bugün de devam etti. Esnaflardan Abdurrahman Lekesiz'in daveti üzerine öğle yemeğinde vatandaşla buluşan Tutdere'yi coşkulu bir kalabalık karşıladı.
birliğin, beraberliğin,
Miting havasında geçen davette Tutdere, iş makinesinin üzerinden esnafa seslendi. 31 Mart'ın Adıyaman için değişim zamanı olduğunu dile getirdi.
Adıyaman'dan küçük sanayi sitesinden birliğin, beraberliğin, kardeşliğin en güzel örneğini veriyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Kardeşlerim, iki dönemdir milletvekiliniz olarak mecliste sizin sesiniz oluyorum. Esnafımızın, çiftçimizin, Adıyaman'ın her kesimin sesi oldum. Hiçbir ayrım yapmadan herkesin yardımına koştum. 6 Şubat depreminde enkaz altında şehrim kalırken, insanlarımız burada can verirken o soğukta yine beraberdik. Sokakta beraberdik, enkazın başında beraberdik. Allah nasip ederse bundan sonra belediye başkanınız olarak yine beraber olacağız. Adıyaman için yeni bir süreç başlıyor. Adıyaman için hep beraber bir değişimi gerçekleştirmeye hazırlanıyoruz. Adıyaman ihmal edildi. Adıyaman geri bırakıldı. Adıyaman'ın sorunları bugüne kadar çözülmedi. Belediyecilik anlamında ciddi hizmetler alamadık. Yollarımızın durumu ortada, parklarımızın durumu ortada, kavşakların durumu ortada. Her şeyden önemlisi gerçekten Adıyaman'ın kalbi olan esnafımızın evi olan küçük sanayi sitesinin hali ortada. Bu hal hiçbirimize yakışmıyor. Biz bu şehrimizi topyekün yeniden ayağa kaldıracağız. Ve Adıyaman'ı bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya sesini duyuracağız. Herkes diyecek ki 31 Mart'tan sonra helal olsun, Adıyaman'da adı gibi yaman insanlar varmış desinler. Bunun için kardeşçe çalışacağız. Kimse kusura bakmasın. Adıyaman, Adıyamanlı hemşerilerim, Adıyamanlı esnafımız kendi şehrine sahip çıkacak. Kendi geleceğine sahip çıkacak. Çocukları için, bu kentin geleceği için hep beraber sahip çıkacağız. Adıyaman'ın bir değişime ihtiyacı var. Adıyaman'ın artık kendi geleceğine sahip çıkmaya ihtiyacı var. Ben milletvekilini bıraktım geldim. Adıyaman'ın bu enkazdan kurtarmak için, yıkılan şehri yeniden ayağa kaldırmak için Gövdemi, elimi taşın altına koydum. Sıra sizde. Siz de sandığa gidin, şehrinize sahip çıkın, Tutdere'ye sahip çıkın, şehrimizi yeniden ayağa kaldıralım. Şundan emin olun. Siz 31 Mart'ta kendinize bir belediye başkanı seçeceksiniz. Bu bir parti seçimi değil. Bu bir siyasi tercih meselesi değil. Bu sizi yönetecek başkan ve meclisi seçme seçimidir. Onun için çalışkan, Adıyaman'ın sorunlarını bilen, sizlerle birlikte iyi günde, kötü günde yan yana olan başkanı seçmenizi istiyoruz. Siz doğru tercih yaparsanız Adıyaman ayağa kalkar, Adıyaman bölgenin yıldızı olur. Biz hep şikayet ediyoruz. Neden böyleyiz, neden böyleyiz? Tercihlerimizi doğru yapmadığımız için böyleyiz kardeşlerim. Gelin 31 Mart'ta tercihlerinizi doğru yapın. Urfa'nın yaptığını yapın, Antep'in yaptığını yapın, Adıyaman'da ayağa kalksın. Sizlere tekrar söylüyorum. 31 Mart seçimleri parti meselesi değil, memleket meselesidir. Memleket meselesi.